Merhabalar, ben sosyal güvenlik uzmanı Erhan Nacar. Haziran ayı ve Kurban Bayramı geldi. Şimdi Kurban Bayramı'ndan sonra, Haziran ayından sonra adli tatil başlayacak. Yani yaz tatili başlayacak. Dolayısıyla bu yaz tatilini özellikle Avrupa'da yaşayan Türkler Türkiye'ye gelip yaz tatilini değerlendirmek istiyorlar. Oysa ben bir sosyal güvenlik uzmanı olarak, tanınmış ve bilinen sosyal güvenlik uzmanı olarak, Erhan Nacar olarak sizlere bir uyarım var. Hangi sosyal güvenlik il müdürlüğündeyseniz ya da o ildeyseniz ya da o ilçedeyseniz yurt dışı borçlanmanızı üç bin iki yüz bir sayılı kanunun formunu alıp elinizde gelmeden önce yurt dışında getirmiş olduğunuz Meldebescheinigunglar, Anmeldunglar ve e, rente kasadan aldığınız hizmet dökümleriyle beraber yurt dışı borçlanma formlarını doldurarak pasaportun resimli sayfası, kimlik fotokopileriyle beraber ilgili kurumlara teslim edip öyle tatilinizi yapın. Neden biliyor musunuz? Çünkü yeni bir emeklilik reformu her an gelebilir. Bu yeni emeklilik reformuyla isterseniz dilekçeyle de Bağkur'dan Sosyal Güvenlik Kurumu'na bir geçiş bile yapma imkanı bile sunulabilir. O yüzden biz yine de baştan önlemimizi alalım ve bunu yapalım. Böylelikle geleceğe bir yatırım yapmış oluruz. Doğru bir iş yapmış oluruz. Çocuklarımızı da on sekiz yaşından büyük olan çocuklarımızın da borçlanmalarını talep yapabiliriz. Yüksek emekli maaşı bile isterseniz alabilirsiniz. Çünkü yapmış olduğunuz borçlanma üç yüz lira üzerinden değil, aslında dört yüz dört yüz elli üzerinden doldurursanız, o şekilde talep ederseniz yüksek emekli maaşını alabilirsiniz. Ama her kişiye göre değişiyor. O yüzden lütfen sigortalı ne zaman başladınız, ev hanımlığınız ne zaman başladı, çocuk doğumunuz var mı, yurt dışında malulen emekliliğiniz var mı, kaç yıldır yurt dışında çalışıyorsunuz? on beş yılın üstünde çalışanlar bile yüksek emekli maaşı alabilir. Arkadaşlar ben buradayım. YouTube kanalımdan bizi izliyorsunuz ama sizden bir ricam var. Lütfen YouTube kanalının zil butonunu açın. Bildirimler hemen canlı yayın yaptığımızda size gelsin. Kendinize iyi bakın efendim. Görüşmek üzere. Hayırlı bayramlar.